Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Akbük Saplıada, Fevzipaşa bölgesinde denize çok çok yakın. Zaten denizi görüyorsun. Saplıada'nın karşısında 200 metre arsa tanıtmaya geldik. Bundan 3-4 gün önce bir tane satıldı burada. 3 milyon 500'e satıldı. Bu arsamız kelepir fiyatı. Su basmanı atılmış. İnşaata hazır. Böyle bitişik nizam ev yapabiliyorsunuz. Emsal olarak bu şekilde yapabiliyorsunuz. Burası bitmiş olan bir ev. Arsamız tam olarak burası. Su basmanı atılmış, hazır. Hemen inşaata başlayabilirsiniz. Fiyatımız 2 milyon 950 bin Türk lirası. Küçük de olsa bir pazarlığımız var arkadaşlar. Gerçekten konum olarak muhteşem bir yerde. Burada dedim ya, bir tane daha yeni satıldı. 3-4 gün önce 3 milyon 500 bin Türk lirasına satıldı. Burada arsa payları hepsi eşit, aynıdır. 200 metrekare arsa. Burası arkadaşlar 200 metre arsa, denize 50, 100, 100, 100 metre ancak 50 diyelim, 100 metre değil mi? 100 metre olsun. Denize 100 metre mesafede. Zaten kum kentin hemen orada. Plaja da yürüyerek gidebilirsiniz. Pazarı burada, çarşısı da burada, marketi de burada. Her tarafa çok rahat, çok rahat yürüyerek gidebilirsiniz. Havlunuzu atıp bir dakikada denize varıyorsunuz. O yüzden fiyatımız gerçekten şu anda çok makul bir fiyat, uygun fiyat. Buradaki evler kaça satılıyor şu anda? İstenen rakamlar 10 milyon. Satılır rakamları yine 8-9 milyonu geçiyor. Çok rahat geçiyor. Burada ne kadar masraf gider? 2 milyon 900 alım satım, hadi 3 milyona size maliyeti oldu. 2,5-3 milyona da çok güzel bir tane ev yapabilirsiniz. Sıfır ev yapabilirsiniz. Terası da kapatabiliyorsunuz. Buradan zaten şu anda durduğumuz yerden denizi görüyorsunuz. Bakın şöyle gelebilir misin Hüseyin Can? Hatta aşağıdan şöyle beni çekerken bak şuradan durduğumuz yerde denizi çok rahat görebilirsiniz. O yüzden hem birinci kattan hem terastan full ama full deniz manzaramız olacak. Şu terası görüyorsunuz. O evler aşağıda kalıyor. Bunlar bir tık, yani bir kat daha yukarıda kalıyor. O yüzden önünüz kesinlikle kapanmıyor. Zaten cadde tarafından herkesin kendine ait böyle girişi oluyor. Böyle bir kapı. Herkes orada bir kapı yapılacak. Herkes kendine ait bir girişi olacak. O yüzden kesinlikle kesinlikle kimseyle bağınız yok. Müstakil ev tadında. Bugün bir tane dubleks, çatı dubleksi olmuş size 6-7 milyon para. O yüzden böyle bir yere alıp kendiniz yaparsanız size maliyeti maksimum 6 milyonu bulmaz bile. Sıfır satın almak isterseniz 10 milyon, 4 milyon kâra giriyorsunuz. Burası kelepir bir arsa. Kaçırılmayacak bir fırsat arkadaşlar. Kesinlikle telefon numaralarımızı bırakıyoruz, oradan bize ulaşabilirsiniz detaylı bilgi vermek için. İnşaat işinde her türlü size yardımcı olabiliriz. Burası çok hızlı. İlk gelen alır. Kesinlikle iddia ediyorum. İlk arayan onundur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.